Türk sinemasının efsane isimlerinden Cüneyt Arkın, seksen beş yaşında hayata veda etti. Dün gece saatlerinde hastaneye kaldırılan Arkın, tüm müdahalelere rağmen kurtar. Usta sanatçının vefatı Türkiye'yi yasa boğdu. Arkın'ın cenaze törenine ilişkin detaylar belli. Birçok unutulmaz filme imza atan Cüneyt Arkın yaşamını yitirdi. Usta oyuncu, dün gece saatlerinde rahatsızlanarak Beşiktaş Ulus'ta bulunan özel bir hastanede tedavi altına alındı. Eşi Betül Cüreklibatır ve yakınları hastaneye geldi. seksen beş yaşındaki oyuncu, tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Hastaneden açıklama, Cüneyt Arkın'ın ölümüyle ilgili hastaneden açıklama yapıldı. Açıklamada, Arkın'ın kalbinin durması sebebiyle ambulansla hastaneye getirildiği ve bütün yeniden canlandırma çabalarına rağmen hayatını kaybettiği belirtildi. Veda Perşembe günü, usta oyuncu Cüneyt Arkın'ın cenaze programı belli oldu. Arkın'ın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Merhum Hacı Halise Cüreklibatır ve merhum Hacı Yakup Cüreklibatır, I N değerli oğlu Murat, Kaan ve Filiz, in sevgili babaları Deniz ve Aslı'nın kayınpederi Cemre, Polat, Tara, Arkın, Zeynep, Defne ve Sarp'ın dedeleri Betül Cüreklibatır'ın kıymetli eşi Türk sanat dünyasının duayeni kıymetlimiz Cüneyt Arkın'ı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Cenazesi otuz Haziran iki bin yirmi iki Perşembe günü on otuz Atatürk Kültür Merkezi, N'deki törenin ardından öğlen namazına müteakip Teşvikiye Camii'nde kılınacak namaz sonrası Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedilecektir. Tüm sevenlerine ve kamuoyuna duyurulur. Son paylaşımı Babalar Günü'nde, sosyal medya hesabını aktif kullanan ve Yeşilçam anılarını sık sık paylaşan Arkın, son olarak on dokuz Haziran Babalar Günü'nde oğluyla fotoğrafını yayınlamıştı. Vasiyeti, atlara olan düşkünlüğü bilinen Cüneyt Arkın, katıldığı bir programda vasiyetini açıklamıştı. Usta sanatçı, atım hasretimin yanına gömülmek istemiştim. Ama sonra çok yanlış anlaşılır diye korktum. Beni anne babamın yanına gömün dedim şeklinde konuşmuştu, Cüneyt Arkın hakkında. Yeşilçam'a damga vuran usta oyuncu Cüneyt Arkın, oyunculuk yaşamında üç yüzü aşkın filmde başrol aldı. Gerçek adı Fahrettin Cüreklibatır olan sanatçı, Hacı Yakup ile Halise Cüreklibatır çiftinin çocuğu olarak, sekiz Eylül bin dokuz yüz otuz yedi'de Eskişehir'in Karaçay köyünde dünyaya geldi. İlk mesleği doktorluk, sanatçı, sırasıyla Eskişehir Necati Bey İlkokulu, Eskişehir Ortaokulu ve Eskişehir Atatürk Lisesi'ni bitirdi. Ardından İstanbul'a gelen sanatçı, bin dokuz yüz altmış ikide İstanbul Tıp Fakültesinden mezun oldu. Üniversitede okuduğu yıllarda, çeşitli dergilerde şiir ve hikaye denemeleri yayın. Askerliğini Eskişehir'de yedek subay olarak yapan Arkın, vatani görevinin ardından bir dönem Adana ve civarında doktorluk yaptı. bin dokuz yüz altmış üç yılında Artist dergisinin düzenlediği Sinema Artisti yarışmasına girdi ve birincilik aldı. Kariyerindeki dönüm noktası bin dokuz yüz altmış üçte askerliğini yaparken birinci Hava Jet Üssü'nde yönetmen Halit Refiğ ile tanışması oldu. İlk film Gurbet Kuşları, askerlik bitince, bin dokuz yüz altmış dörtte Halit Refiğ'in Gurbet Kuşları filmiyle sinemaya adım attı. bin dokuz yüz altmış dört yılında oynadığı Gurbet Kuşları filminin finalindeki kavga sahnesi, Arkın'ın kariyerinde bir kırılma noktası oldu. Bir süre daha duygusal romantik jön karakterlerini canlandırdıktan sonra yine Halit Refiğ'in önerisiyle aksiyon filmlerine yöneldi. Bu dönemde İstanbul'a gelen Medrano Sirk'inde altı ay süreyle akrobasi eğitimi aldı. Burada öğrendiklerini Malkoçoğlu ve Battal Gazi serilerinde beyaz perdeye aktararak Türk sinemasına daha önce hiç örneği olmayan bir tarz getirdi. Özellikle Maden, bin dokuz yüz yetmiş sekiz ve Vatandaş Rıza, bin dokuz yüz yetmiş dokuz filmleri, Cüneyt Arkın'ın kariyerinde özel bir yer kaplar. Yönetmenliğini Çetin İnanç'ın yaptığı bin dokuz yüz seksen iki tarihli Dünyayı Kurtaran Adam zamanla bir kült film haline geldi. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Ölüm Savaşçısı, Kavga, Sürgündeki Adam ve İki Başlı Dev gibi aksiyon filmlerinden sonra, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda da polisiye dizilere yöneldi. Cüneyt Arkın, binicilik ve karatede uzman sporcu unvanına sahiptir. Oyunculuğun yanı sıra televizyon izlenceleri sunmuş ve kısa bir süre gazetelerde sağlıkla ilgili köşe yazarlığı da yapmıştır. Arkın, bin dokuz yüz yetmiş altıda Mağlup Edilemeyenler filmiyle on üçüncü Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülü, otuz altı. Antalya Altın Portakal Festivali ve on sekizinci Sadri Alışık Tiyatro ve Sinema Oyuncu Ödülleri'nde Yaşam Boyu Onur Ödülü aldı. iki bin on üçte ise Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü'ne layık görüldü. En iyi erkek oyuncu ödülünü reddetti. dördüncü Altın Koza Film Festivali jürisi, bin dokuz yüz yetmiş ikide Baba filmindeki rolüyle Yılmaz Güney'i en iyi erkek oyuncu seçti. Ancak jüri, siyasi baskılar sonucu, Yaralı Kurt filmindeki performansıyla ikinci olan Arkın'ı en iyi erkek oyuncu olarak belirledi. Jürinin kararına tepki gösteren Arkın, ödülü reddetti. Cüneyt Arkın ilk evliliğini bin dokuz yüz altmış dört yılında kendisi gibi doktor olan sınıf arkadaşı Güler Mocan ile yaptı. bin dokuz yüz altmış altı yılında kızları Filiz doğdu. Cürekli Batır'ın yeni gelişen sinema oyuncusu kariyeri nedeniyle evlilik uzun sürdü. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Cüneyt Arkın olarak sahne adını aldı. Betül Işıl ile tanıştı. İsviçre'de bir üniversite mezunu olan Işıl, o sırada uçuş görevlisi olarak çalışıyordu. bin dokuz yüz yetmişte evlendiler ve bin dokuz yüz yetmiş birde boşandılar. Kısa süre sonra yeniden evlendiler ve bu evlilikten de Kaan ve Murat adlarında iki çocuğu oldu.